Bizim de var. Biz de aynı onlar gibiyiz. Biz de onlar gibi şeyiz. Bakma sen bizim açığa vermediğimize her şeyden önce biz onlardan mutluyuz. Biz onlardan iyiyiz. Biz onlardan her her konuda, her yönde, her şeyde iyiyiz Allah'a şükürler olsun. Onlar tabii geride gönlümde bizde diyor mesela şu şöyle ama yalan onlar. İnanma. Biz onlardan iyiyiz. Biz onlardan çok çok iyiyiz yani.
Tarihten gelen bir şeyden dolayı çok e, sosyoekonomik zorluklar veya da diyelim e, yani nasıl diyeyim yani her türlü şeyi kendimize keder edindiğimiz için şey yapamıyoruz. Onlara göre e, çok daha daha milletler. Biz öyle rahat olamıyoruz maalesef. Türk milleti rahat olamaz zaten. Olmaması gerekiyor. Yani ondan dolayıdır diye düşünüyorum.
Biz neden alamadık abi? Yoksulluk var, yolsuzluk var, geçim sıkıntısı. Gençler iş bulamıyor. İnsanlar üniversite okuyor yıllarca, iş bulamıyorlar. Yani bir dünya insan intihar ediyor borçları yüzünden. Boşanmalar. Zor bir durum yani. Ülkece zor bir durumdan geçiyoruz. Biz hak etmeliyiz yani aslında. Bize birazcık hak tanınmalı.
Ya e, neyimiz eksik değil. Biz bugünlere kadar e, hep e, dikkat edersen hep ahlarla, vahlarla, ohlarla yani yaşamımız e, öyle yönetilmişiz. Bir karşı koyacak gücümüz olmadı. Mutluluk e, e, o konuda biz veya uzağız yani. Yani e, çünkü o seviyeye gelmemiz uzak. Ya bir hayal diyebiliriz yani. Çünkü seni biz birbirimizi sevmiyoruz ki. Mutluluğu nerede bulacağız? Yani bir, önce biz birbirimizi sevmemiz lazım. Muhalefet olabilirsin. Karşıda çıkabilirsin. Ama bir tek şey vardı. Bayrak dediğin zaman herkes o bayrağın altında elini taşını kafasını koyması lazım. Yapıyor muyuz? Yapmıyoruz.
Sizce Türkiye'de çok öyle ayrıştırıcı bir dil, bir hava mı var Türkiye'de?
Ya e, e, belli bir e, çok büyük bir e, iki ikiye bölünmüş durumda. Yani ikiye fazla yok. Bunu e, herkes de bunu biliyor. Toplumda çoğu bunu kabul ediyor zaten.
Ha, biz bir de dertli milletiz, dertli toplumumuz. Bizim sadece kendi içimizde işimiz yok. İşte çevremizi görüyorsunuz. Ateş çemberi içerisindeyiz. Bir yandan Irak, Suriye, Mısır, Lübnan, Libya, efendim ne bileyim Malezya'sı, Endonezya'sı. Herkes bize çağrıda bulun. Herkes bizden medet bekliyor. Onun için onların mutluluğu tamamen palyatif. Yani kendi içlerinde, çok özür dilerim, e, karınları doyduğu zaman, kendi eğlencelerinde buldukları zaman mutluluğu onlar öyle hissediyorlar. Biz öyle de, devamlı mutlu olacak bir toplum değiliz. Çünkü çevremiz bizden her zaman yardım bekliyor.
Ben şuna söyleyeyim, bakın ben o konuda çok e, müteessirim.
Neden bu sene alamadık? <laughs>
Türkiye e, sosyal alemde bakıyorsunuz siz, Türkiye'de eğitim böyle, Finlandiya'da eğitim böyle. Yok Hollanda'da böyle, Belçika'da böyle. Türkiye'yi Avrupa'daki bakın karşılaştıracaksanız Fransa, Almanya veyahut İngiltere ile karşılaştırabilirsiniz. Bunların dışındaki hiçbir ülkeyle Türkiye'yi mukayese edemezsiniz. Nedenini söyleyeyim. Bana Finlandiya, Finlandiya diyorsun. Ya kardeşim, Finlandiya'nın nüfusu beş milyon.
Yüz ölçümü ne kadar? Yani siz seksen küsür milyonu yönetmekle beş milyonu yönetmenin bir olduğunu düşünün. Ben burada milli eğitim konusunda Finlandiya ile Türkiye'nin Hollanda ile Belçika ile efendim diğer o e, ülkelerle mukayese edilmesine yanlış bak gözle bakıyorum. Neden? Finlandiya Bakanı çıkıyormuş, bizde eğitim özel işte e, parayla satılmaz. Lan senin öğrenci sayın kaç kişi? Senin ülken kadar bizde öğrenci var neredeyse. Onun için yani bu kargaşa da böyle bir e, demokratik ülkede devletin e, eğitime, ya nasıl diyeyim size, devlet kanalıyla ücretsiz, hani parasız bir eğitimin veriliyor şu an Türkiye'de. Ya ama yanlış ama doğru. Ona bakın, yanlışlıkları söylüyorum bir sürü. Ama bunun altından kalkmak çok zor. Yani bir Finlandiya ile bizim bir tutulmamızı ben yanlış buluyorum. Eleştirileri de yanlış buluyorum.
Yok, şükürler olsun Türkiye şu anda çok mutludur. Ülke olarak Türkiye gibi mutlu bir ülke yok. Ben öyle görüyorum.